Merhaba arkadaşlar, World of Tanks videolarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngiliz sekiz seviye ağır tankı olan Caernarvon tankını inceleyeceğiz. Evet, e, kısaca Caernarvon tankının e, tarihinden bahsetmek gerekecek olursa bin dokuz yüz kırk dört yılında üretilmeye başlanan bu tanklar bin dokuz yüz elli iki yılında kullanılmaya hazır hale gelmiş, prototipleri tamamlanmış. yirmi bir tane tank üretilmiş arkadaşlar bu tanklardan. Fakat hiçbir tanesi hizmete girmemiş ve birkaç tanesi de Conqueror'a e, dönüştürülmüş. Evet, e, tankın can puanına bakarsak bin altı yüz gibi ortalama bir e, ağır tank can puanına sahip. Altmış nokta seksen dört ton full bir şekilde yüklendiğinde bu şekilde bir ağırlığa sahip. sekiz yüz on beygirlik motoru var. Maksimum hızı otuz dört nokta üç kilometre ve kendi etrafındaki dönüş hızı ise yirmi dört derece bölü saniye. Gövdesinin ön kısmındaki zırhı en kalın yerde yüz otuz milimetre, yan tarafında ise elli milimetre, arka tarafında ise otuz sekiz milimetre arkadaşlar. Taret zırhı ise ön tarafta en kalın yerde yüz doksan sekiz milimetre, yanda yüz elli iki milimetre ve arkada doksan beş milimetre. Evet, e, topunu incelediğimiz zaman, e, yirmi pounder'lık dokuz seviye bir topa sahip. Son seviyedeki topunda rate of fire, yani dakika başına attığı mermi sayısı yedi nokta altmış dokuz mermi, e, ve normal mermisinin deliciliği iki yüz yirmi altı milimetre, altın mermisinin deliciliği ise iki yüz elli sekiz milimetre. Normal mermisi E A P mermi, e, gold mermisi ise A P C R yani Armor Piercing Composite Rigid mermi arkadaşlar ve bir mermi başına da ortalama iki yüz otuz hasar vermekte. Topunun isabeti oldukça güzel, sıfır nokta otuz iki metre dağılmaya sahip ve mükemmel bir şekilde nişan alıyor arkadaşlar. Tam bir nokta dokuz saniyede nişan alan bir topu var. Şimdi bu tanka hangi mürettebat yeteneklerini vermemiz lazım ve hangi ekipmanları takmamız lazım? Bunlara bakalım. Evet arkadaşlar, şuraya tıklayarak da ağır tanklara hangi yetenekler verilmeli videomu izleyebilir, daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz bu konu hakkında. Ee, Caernarvon için konuşursak tabii ki de kardeşler takımı, e, tamir yetenekleri ve, e, komutanımızda altıncı his, topçumuzda, e, anlık atış, sürücümüzde ise önleyici bakım yeteneğini ve yükleyicimizde de güvenli depolama yeteneğini bulundurmamız lazım bu tankta. Neden sürücüde konforlu yolculuk değil de, e, önleyici bakım kullanıyoruz? Arkadaşlar sebebi şu, e, bu tank tam yüzde yirmi yanma şansına sahip ve İngiliz ağır tanklarının en büyük problemi ise, e, yanılmıyorsam yedi ya da sekiz seviyeden itibaren başlıyor bu sorun. Çok fazla bir şekilde yanmaya müsait tanklar arkadaşlar. Bu nedenle önleyici bakım vermek en azından sizin motor kaynaklı yanmalarınızı engelleyecektir. Zaten düşey dengeleyici takıyoruz. Zaten bir nokta dokuz saniye nişan alma süresine sahip. Zaten sıfır nokta otuz iki metre dağılıma sahip olduğu için Sürücüye de ekstradan bir atış yeteneği vermek yerine tankımızın bu kötü özelliğini biraz daha minimize etmeye çalışmak benim için daha mantıklı geldi. Ekipmanlarımıza baktığımızda ise düşey dengeleyici, e, tank, tank topu sürgüsü ve havalandırma kullandığımız zaman tankımızın performansını maksimum düzeye eriştiriyoruz. Dördüncü yeteneklere geldiğimizde ise tanka dilediğiniz yetenekleri verebilirsiniz. Buradan sonrası artık sizin oyun stilinize kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi de Tanks G G'den bu tankın zırh şemasını ve top performansını ya da işte, e, verdiğimiz yeteneklerin, işte taktığımız ekipmanların nasıl etkiye sahip olduğunu görelim. Evet arkadaşlar, Tanks G G sitesinden baktığımızda tankın baz hali bu şekilde gözükmekte. Yani hiçbir mürettebat yeteneği yokken ve hiçbir ekipman takılı değilken bin sekiz yüz kırk beş dakika başına hasara sahip. E, ortalama hasarının iki yüz otuz ve ortalama delişinin de iki yüz yirmi altı olduğunu söylemiştik. Reload süresi baz olarak yedi, yedi buçuk saniye. E, nişan alma süresi ise tam olarak sıfır bir nokta seksen iki saniye olduğunu görüyoruz. Hareket halindeki ve taret çevirmelerindeki dağılmalar ise sıfır on dört, sıfır on dört gibi aslında zaten birçok tanktan güzel olan bir, e, değerlere sahip. E, mermisinin namludan çıkış hızı bin metre bölü saniye. Bu gayet güzel bir değer arkadaşlar. Yani mermisi oldukça hızlı bir şekilde rakibe ilerlemekte. Yani bombeli bir şekilde mermi atmamakta tankımız. İleriye doğru otuz dört, geriye doğru ise on iki kilometre bölü saat hızında ilerliyor ve sekiz yüz on beygirlik motorla on üç buçuk, e, ton başına düşen beygir değerine ulaşıyor ki bu gayet ağır tanklar için ortalama bir değer. Zemin dirençlerine baktığımızda sert ve orta zeminlerde bir sıfır beş ve bir nokta yirmi beş gibi idare eder değere sahipken yumuşak zeminde iki nokta yirmi bir gibi çok büyük bir değere sahip. Yani bu tankı yumuşak zeminlere sokmaktan, e, biraz çekinmelisiniz. Çünkü tank inanılmaz hızını ve hareketliliğini kaybedecektir. E, topunun yükselme açısı, yani topuyu, topu yukarı kaldırma açımız on sekiz derece, topu aşağıya eğme açımız ise işte zaten bu tankın en mükemmel özelliklerinden birisi de bu. Tam on derece arkadaşlar. Şimdi mürettebat yeteneklerini ve ekipmanları takalım, bakalım bu değerler nasıl değişiyor. Evet arkadaşlar, sadece ekipmanları taktığımızda değişen değerler bu şekilde olmakta. E, dakika başına hasarımız iki bin yüze çıkmakta. Reload süremiz altı buçuk saniyeye kadar düşmekte. Dağılımı, dağılımımız ise sıfır nokta otuz metreye kadar inmekte. Şimdi de mürettebat yeteneklerini yükleyelim. Bakalım daha ne kadar ilerleyecek tankın performansı. Ne demiştik mürettebatlar için? Kardeşler takımını vereceğiz. Anlık atış vereceğiz. Ee, önleyici bakım vereceğiz. Ondan sonra da tamir vereceğiz demiştik. Tamirlerin zaten buradaki değerlere bir etkisi yok. Tamir süresini kısaltıyor. Bu yetenekleri verdiğimizde de tankımızın, e, dakika başına hasarı bin yüz elli hasara çıkmakta. Reload'u altı nokta kırk dört saniyeye kadar düşmekte ve tankın nişan alma süresi bir nokta yetmiş beş saniyeye inmekte arkadaşlar.
Tankın isabeti ise sıfır nokta yirmi dokuza inmekte. Yani mükemmel bir, e, keskin nişancı rolüne bürünüyorsunuz. Tankınızı hareket ettirdiğinizde ya da taretinizi döndürdüğünüzdeki, e, isabet oranları ise oldukça mükemmel değerlere ulaşıyor. Önleyici bakımda verdiğimiz için tankımızın yanma ihtimali yüzde on beşe inmekte. yüzde on beş tolere edilebilir bir miktar. Yani dilerseniz bazı maçlarınızda, <laughs> kendinize güvendiğiniz maçlarda puding ve çayla birlikte de oynayarak tankınızın performansınızı çok daha ileriye taşıyabilirsiniz. Ama ben size bunu tabii ki de önermem. yüzde on beş çok yüksek bir yanma oranı. Evet, şimdi de tankın zırh şemasını detaylı bir şekilde inceleyelim. Ee, Caernarvon'un ön plakasının yüz otuz milimetre olduğunu söylemiştik. Fakat, e, verilen açıyla birlikte ortalama olarak iki yüz beş iki yüz on milimetre gibi efektif zırh kalınlıklarına sahip ön üst plakada. Yani bu sizi çoğu sekiz seviye tanktan ve daha aşağısından çok rahat bir şekilde korumakta. Alt plakası ise maalesef yetmiş altı milimetre gibi çok ince bir zırh, verilen açıyla birlikte ise yüz on milimetre gibi, e, komik bir rakama ulaşmakta. Yani ön alt plakanızı kesinlikle korumanız gerekiyor arkadaşlar. Bu tankta yüksek bir tank olduğunu düşünürsek de bu bölgeyi korumak için oldukça çabalamanız gerekiyor. Yan plakasında bir adet boşluklu zırh görüyoruz arkadaşlar burada. Ee, yan zırhı aslında elli milimetreydi fakat işte boşluklu zırh artı paletlerle birlikte yaklaşık seksen milimetre gibi değerlere ulaşabiliyor. Ama bakın tankın şu üst kısmına ateş ettiğiniz zaman hiçbir şekilde boşluklu bir zırh yok. Direkt elli milimetrelik zırha ateş edebilirsiniz. Yani patlayıcı mermilerinizi bu tankın yanından atacaksanız tam taretinin, e, gövdeyle birleştiği noktaya doğru atmalısınız ki oradan, e, patlayıcı merminiz tankın içine nüfuz edebilsin. Eğer şu mor bölgelere ve <laughs> mavi bölgelere gelirse patlayıcı merminiz maalesef çok komik miktarlarda hasar verecektir. Tankın arka kısmı ise maalesef otuz sekiz milimetre, tankın üst kısmı ise on yedi milimetre gibi komik bir zırh kalınlığına sahip. Şimdi taret incelemesine bakalım. Bu tankın zaten kullanmamız gereken oyun stili sadece taretini göstererek oynamak gereken bir oyun stili. Bakalım taretle birlikte nasıl bir performans sergiliyor. Şimdi taret zırhına baktığımızda yüz doksan iki milimetre demiştik. Pardon, yüz doksan sekiz milimetre demiştik en kalın yerinde. Fakat verilen açılarla birlikte iki yüz otuz milimetre, işte iki yüz kırk üç yüz milimetreler gibi, e, oldukça ciddi değerlere ulaşmakta taret zırhı. Taretinin üst kısmı ise tam şu bölgede seksen beş milimetre. Yani tam, e, karşı karşıya gördüğünüz bir Caernarvon'un, e, namlusunun üstüne ateş edebilirsiniz. E, delme ihtimaliniz oldukça yüksek olacaktır. Fakat bu tank hull down'a geçtiği zaman, yani şu şekilde, e, hull down yaptığında arkadaşlar Bu defa tankımızın zırhı nasıl değişiyor? Namlusunun altı bu defa en zırhsız, en korunmasız yer haline geliyor. Fakat bu bölgeye ateş etmek oldukça zor. Ee, diğer bölgelere baktığımızda ise üç yüz yetmiş üç yüz seksen milimetreleri görebiliyoruz. Az önce tepesindeki olan seksen beş milimetrelik, e, o zayıf zırh verilen hull down açısıyla birlikte bakın iki yüz seksen iki yüz doksan milimetrelere, iki yüz yetmiş milimetrelere çıkabiliyor. Yani siz bu tankı hull down'da kullandığınız zaman taretinizden sizi sadece on seviye tank destroyer'lar rahat bir şekilde delebilir hull down'da duran bir Caernarvon'u. Onun dışındaki diğer tüm tanklar sizden gold mermi atmadıkları sürece mermilerinizi, mermilerini sektirecektir arkadaşlar. Yani Caernarvon'la ne yapıyoruz? Sadece taret göstererek oynamaya çalışıyoruz. Oyun, e, oyunun içerisindeki oyun stilimizi hep böyle bir tepe arama, işte yanlardan böyle kenarlardan işte sadece taretimizi gösterebilecek şekilde oynama tarzına büründürmemiz lazım. Evet, şimdi de tankın maçın içerisindeki performansına bakalım. Gerçekten hull down oynamak bu kadar işe yarayacak mı? Şimdi bir maç, e, örneğine geçelim. Evet, kazanma ihtimalimizin yüzde elli beş olduğu bir Westfield maçındayız arkadaşlar. E, top seviye olarak çıktık. Takımın ilk altı tankı sekiz seviye, e, geri kalanları ise yedi ve altı seviye. Oyunda da bir tane artı bulunmakta. E, neydi tankımızın, e, en önemli özelliği? Hull down yaptığında neredeyse delinemeyecek derecede bir tarete sahip olması ve inanılmaz isabetli bir, e, topa sahip olmasıydı arkadaşlar. Bunu da bu haritada kullanabileceğiniz en efektif yerler şu tepe bölgeleridir. Buralardan çıkıp işte rakip, e, takımda şuralarda doğacak olan tanklara ve şuralarda işte size, e, hınzır atışlar <laughs> yapmaya çalışacak olan tanklara çıkıp ateş edebileceğiniz şekilde kullanabilirsiniz bu haritada. E, şimdi ben de maçın başına bu nedenle buraya doğru geldim ve bakın bir tane A F K olmuş Hellcat spotladım. Bu arada geriye doğru da çekiliyorum bir miktar çünkü gelecek atışların sadece taretime gelmesini istiyorum. Evet, Hellcat'e iki tane atış yaptık. Garibim Hellcat daha herhalde oyuna bağlanamadı. Bağlanamadan da kendisini garaja göndermiş bulunduk. Bakın ne kadar hızlı ve ne kadar isabetli bir topa sahibiz. Yani daha, e, otuz <laughs> saniye gibi kısa bir sürede bir Hellcat gönderdik garaja ve bir de Comet'e atışımızı yapmaya başladık. sekiz yüz hasara ulaştık. Bir killimiz var. Evet, bakın Comet benim taretime ateş etti ve tabii ki de sektirdi. Comet gibi, e, deliciliği düşük olan topa sahip tanklar maalesef benim tankımın taretinden delemeyecektir. Ve bakın arkadaşlar, size göstereceğim bir teknik daha. T otuz iki inceleme videosunda da göstermiştim zaten. E, ekranınızın, e, sniper atışında ekranınızın yarısı düşman tanklarını görebileceğiniz, yani ateş edebileceğiniz görüntüden oluşuyor ve aşağıda kalan yarısı da, e, sizi koruyacak olan zeminden oluşuyorsa siz kesinlikle hull down'da duruyorsunuz demektir. O tanka göre bakın size göstereyim. Ee, Burada nerede bizim e, tankımız, ateş ettiğimiz tank şuralarda bir yerlerde şu anda. Bakın buradan benim tankıma doğru yaklaştığımda evet sadece tankımın e, o en güçlü taretinin gözüktüğünü görebilirsiniz. Evet, bu teknik size hayat kurtaracaktır arkadaşlar. E, kullanmanızı tavsiye ederim. Ekranın yarısı ateş edilecek pozisyonda duracak. Evet, bir O H'nun geldiğini gördük. Yan zırhının zayıf olduğunu bildiğim için yan zırhına sıktım. Kendisi bana önünü döndüğünden dolayı ikinci mermiyi gold mermi yükledim ki e, artık bu tankı garaja göndereyim. Yoksa e, kontrolsüz bir şekilde ileriye doğru atıldım çünkü burada bu nedenle ölmem e, olası bir durum. Bu nedenle O H'yu bir an önce garaja gönderip kendimi güvenli alana almak istiyorum. Ve son gold mermimi de atacağım. Bakın tankımı çok fazla çıkarttığım için buradan Comet bana e, bir tane mermisini sokmayı başardı ve şu anda sektiriyor. Zırhım şu anda beni koruyor Comet atışlarından. Fakat taretimi yan çevirdiğim anda taretime bir atış geldi. Tiger'a bir snapshot yaptım. Maalesef tutturamadık. Burada R H M'nin gittiğini görüyoruz. Hemen R H M'ye bir atış. Motoruna doğru attım R H M'nin, belki yanar diye. Yanmadı. Bakın R H M'nin atışından da sıyrıldık. R H M geri döndü ve kaçıyor. Bir atış daha. Bakalım R H M'yi öldürebilecek miyiz? Evet, reload'un bitmesini bekliyoruz. Son anda R H M kendisini kurtardı. Comet'ten iki tane atış yedik R H M'yi öldürmeye çalışırken. Ama canımızın yarısı hala duruyor ve yedi üç öne geçtik arkadaşlar. Bakın e, tankımızın en önemli özelliği olan hull down'u kullandık ve taretimizden bol miktarda sektirdik taret ve gövde karışımımızdan. Çünkü Comet gibi e, tanklar e, bizi gövdemizden de delmekte oldukça zorlanacaktır arkadaşlar bu tankla oynarken. Ve tepe bölgesini böyle bir oyunla taret gücümüzü kullanarak e, rakibe ya bu adam da sadece bana taretini gösteriyor, lanet olsun delemeyeceğim umutsuzluğunu verip onları başka tanklara ateş etmeye yönlendirdik ve gerek taretlerine gerek işte gövde kenarlarına vurarak tam üç tane kile ulaştık ve takımımızı e, tepe bölgesinde rahatlattık. Şimdi de açık bölgede açık bölgeyi tutmaya çalışan orta tanklarımıza yardıma geliyoruz. E zaten e, bu oyunu kazanmanın yollarından bir tanesi budur arkadaşlar. Bir bölge bir kanattan ilerlerken bir ekip bir kanattan yürürken diğer ekip de diğer kanadı tutabilirse bitmiştir. O maçı zaten çok rahat bir şekilde kazanırsınız ve bakın beş yüz yirmi metreye nokta atışı yaptık az önce Panther ikiye. Yani topunun isabetini de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Az önce Type altmış dörde de çok güzel bir e, isabetli atış yapmıştık. Evet, artık rakip takım tamamen dağıldılar.
e, en önemli güçlerini öldürdük ve ben artık, e, aşağıya doğru ilerliyorum. Bir Panzer dört S spotlandı. Kendisine bir atış daha yaptık, öldürdük ve arka aşağıda bir M kırk bir Bulldog vardı. Ona rem atmaya gidiyorum şu anda. Bakalım başarabilecek miyim? M kırk bir Bulldog hareketlenmeye başladı. Fark etti benim geldiğimi. Ee, ben ona kafa atmadan önce <laughs> maalesef reload'um çok daha önce tamamlandı. Ve M kırk bir Bulldog'u garaja gönderdik arkadaşlar. Böyle bir maçta beş kill'e ulaşıp dört bin iki yüz hasar verdik ve yaklaşık da bin sekiz yüz yirmi sektirdik. Şimdi maç sonu raporlarına bakalım. Bu maçın içerisinde ne kadar deneyim ve para kazandık. Evet arkadaşlar, maç sonu raporlarını incelediğimizde bu maçın sonunda bir, e, tankası madalyası kazandığımızı görüyoruz. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küçük madalyadan ve çelik duvar madalyası büyük olarak, yüksek kalibre madalyası ve Tanker Sniper madalyası aldığımızı görüyoruz. Yani bu madalyaları alma konusunda hiç de, e, şaşırmadım ben açıkçası. Çünkü gerçekten bu tankın, e, bol bol alacağı madalyalar gerçekten bu madalyalar olacaktır. Yani nedir? Yüksek kalibre alırsınız, işte Top Gun alırsınız, e, çelik duvar alırsınız, taret zırhınızı çok etkili bir şekilde kullanabilirsiniz ve Tanker Sniper, yani Sniper keskin nişancı, e, madalyasını almanız işten bile değil. Bu maçın sonunda yetmiş beş bin dokuz yüz krediyi cebimize attık ve on bir bin dört yüz elli kredi kazandık çarpı beş etkinliğiyle birlikte. Takım skorlarına baktığımızda dört bin iki yüz elli hasar ve beş kill ile tam bin beş yüz yirmi yedi saf deneyim kazandık arkadaşlar. Yani bu beni takip eden bir sonraki tanktan tam altı yüz <laughs> deneyimden daha fazla fazla arkadaşlar. Detaylı raporlara baktığımızda yirmi altı tane atışın tam yirmi üç tanesini rakiplerimize isabet ettirdik ve bunun yirmi tanesini deldik. dört bin iki yüz hasarımızın iki bin dört yüz üç yüz metrenin uzağından, yani sniper özelliğimizin de burada çok güzel olduğunu görebilirsiniz ve taretimizden de bin yedi yüz, e, hasar sektirdik arkadaşlar. Benim sayemde de, yani taretimi sürekli açıkta tutarak rakipleri spotta tuttuğum için benim <laughs> sayemde de yapılan neredeyse iki bin iki yüz spot hasarıyla birlikte yetmiş beş bin oyun kredisi ve premium hesapla da iki bin üç yüz deneyimin sahibi olduk. Bunun da otuz altı bini benim cebime kar olarak kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Caernarvon incelememizin sonuna geldik. Dilerim faydalı bilgiler verebilmişimdir ve bu tankla nasıl oynamanız gerektiğiyle alakalı yeteri kadar bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, beni takipte kalın.